Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bal kabağının faydalarından bahsedeceğim. Kış aylarında sofraların lezzeti konumunda olan ve neredeyse her sofrada bulunan bal kabağının faydaları saymakla bitmiyor arkadaşlar. Her türlü vitamin ve besin değeri içinde bulunduruyor. İçinde bol miktarda lif bulunması sebebiyle tokluk hissi veriyor. Magnezyum, nişasta, şeker, yağ, çinko, A, B, C, K, E vitaminleri içeriyor. Kilo vermek isteyenler için birebirdir. Sindirim sorunu olanlar muhakkak bal kabağını tüketsin. Cildin genç görünmesini sağlıyor. Cildi koruyor. Göz sağlığına iyi geliyor. Kalp sağlığı ve kolesterolün düzenlenmesine yardımcı oluyor. Prostatın baş düşmanı, fosfor ve demir bakımından çok zengin. Vücudu mikroplara karşı koruyor. Bağırsak sağlığı açısından büyük önem taşıyor. Bol miktarda omega üç bulunduruyor. Kemik gelişimine destek oluyor. Kan basıncının düzenlenmesine yardımcı oluyor. Kalpteki stresi azaltıyor ve kalp basıncını düşürüyor. B bir, B üç, B altı vitamini, folik asit, demir bakımından çok zengin. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Astım, alerji gibi hastalıkların temelinde bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Ee, bunun çorbasını yapabilirsiniz. Çok güzel tatlısını yapabilirsiniz. Ben, e, kendime çorbasını yaptım. İsterseniz sizlere çorba tarifini de verebilirim. Balkabağı çorbası için iki bardak balkabağı püresi kullandım. Ya da bunları küçük küçük dilimleyerek de kullanabilirsiniz. iki su bardağı süt, iki adet küçük kuru soğan, bir adet küçük patates, bir orta boy havuç, bir çorba kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı karabiber, tuz, iki diş de sarımsak kullandım.
Ben çorbamı yaptım. Çorbamı yaparken sizleri de bu konuda bilgilendirmek istedim. Balkabağının faydalarından bahsetmek istedim. Hemen size çorbamı nasıl yaptığımı da bahsedeyim. Soğanları, diğer malzemelerini hepsini soteledim. Sütü en son ayırdım. Hepsi biraz sotelendikten sonra biraz kaynaması için içerisine su ilave edip en son blenderdan geçirdim. Ve içerisine sütünü ilave ettim. Görmüş olduğunuz gibi çok harika oldu. Arzu edenler içerisine pul biber ve fazla başka baharatlar da ilave edebilirler. Ve geri kalanından da tatlı yaptım. İri iri dilimlemiş olduğum bal kabaklarını şöyle fırın poşetine dolduruyorum. İçerisine bir çay kaşığı tarçın kullanacağım. Birkaç tane de karanfil atıyorum. Ben çok fazla şeker kullanmayacağım. Yarım bardak şeker kullanacağım. Çok tatlı seviyorsanız bir bardak koyabilirsiniz. Bildiğiniz şöyle pişirme poşetine ağzını bağlayıp bir saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Üzerine kürdan yardımıyla birkaç yerinden delik açıp bekledikten sonra fırında pişireceğim. Bir saat buzdolabında şekeri ve diğer malzemeleriyle birlikte suyu çıkmış oldu bunun. Suyunla özdeşli. Suyunla birlikte pişirdik ve ben şimdi bunun üzerine biraz tarç şey atacağım. Hindistan cevizi. Ben Hindistan cevizini çok seviyorum. Sizler isterseniz fındık, fıstık, ceviz ekleyebilirsiniz. Ve tatlımız, çorbamız hazır. Bir de tarçın ve karanfilden içindeki şerbetiyle harika bir şerbet oluştu. Ben bu kış ne diyelim meyvesi, sebzesi. Ben kış mucizesinden yararlandım. Sizlerin de yararlanmasını diliyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş ve sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.